Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere dünyanın en yüksek 10 yapısını göstereceğim. Hadi gelin videomuza geçelim. 10 numara Willis Kulesi. Ülke ABD, şehir Chicago. Yapılış tarihi 1973, yükseklik 442 metre, kat sayısı 108. 9 numara. Ülke Çin, şehir Nanjing. Yapılış tarihi 2003, yükseklik 450 metre, kat sayısı 89. 8 numara. Petronas İkiz Kuleleri. Ülke Malezya, şehir Kuala Lumpur. Yapılış tarihi 1998, yükseklik 452 metre, kat sayısı 88. 7 numara. Uluslararası Ticaret Merkezi. Ülke Çin, şehir Hong Kong. Yapılış tarihi 2009, yükseklik 483 metre, kat sayısı 118. 6 numara. Şangay Dünya Finans Merkezi. Ülke Çin, şehir Şangay. Yapılış tarihi 2008, yükseklik 492 metre, kat sayısı 101. 5 numara. Taipei 101. Ülke Tayvan, şehir Taipei. Yapılış tarihi 2004, yükseklik 509 metre, kat sayısı 101. 4 numara. Dünya Ticaret Merkezi. Ülke ABD, şehir New York. Yapılış tarihi 2014, yükseklik 541.3 metre, kat sayısı 104. 3 numara. Ebrak El Beyt. Ülke Suudi Arabistan, şehir Mekke. Yapılış tarihi 2012, yükseklik 601 metre, kat sayısı 120. 2. numara. Şangay Kulesi. Ülke Çin, şehir Şangay. Yapılış tarihi 2015, yükseklik 632 metre, kat sayısı 128. 1 numara. Burç Halife. Ülke Birleşik Arap Emirlikleri, şehir Dubai. Yapılış tarihi 2009, yükseklik 828 metre, kat sayısı 160. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.